Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Yıl sonuna doğru beklentiler iyice artmaya başladı. Gerek yurt dışında gerekse yurt içinde. Öncelikle biz yurt içi piyasalarla başlayalım sevgili dostlar. Yıl sonuna doğru artık borsayı destekleyecek etkenlerin daha da artmasını bekliyoruz. Çünkü şimdi bir faiz indirimi beklentisine girmiş durumda piyasalar, Türk piyasaları özellikle. Altında 2500 direnci önemliydi. Onun üzerinde kalınıp kalınmadığını takip edeceğiz. Borsada 10.000 seviyeleri alım fırsatı görülmüştü. Sonra yukarı yönlü hareketler devam etti. 10.300 seviyelerinden destek geldi. 10.800'den 10.900 seviyeleri test edildi sevgili dostlar. Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra artık beklentilerle birlikte borsada daha da yıl sonuna doğru güçlenmeler olabilir. Belki ara ara düzeltmeler olabilir ama görüldüğü gibi bu ara düzeltmeler hep fırsat olarak kalıyor. Bunu böyle belirtelim sevgili dostlar. Daha önce de zaten videolarımızda belirtiyorduk. Fırsat görülüyor demiştik. Hakikaten de öyle oluyordu. Özellikle hedef fiyatlar, model portföylerdeki hedef fiyatlar yukarı yönlü revize ediliyordu. Dolarda güçlenme var. Dolardaki güçlenmeyi ben çok fazla aksiyonlu şekilde olabileceğini düşünmüyorum. Belki yavaş yavaş bir yükselme olabilir ama Merkez Bankası'nın rezervlerinde güçlendiğini unutmayalım. Mevduat tarafında birikmiş bir para var. Hala mevduat tarafı güçlü duruyor. Günü geldiğinde de tabii ki mevduat tarafında da artık oradan çıkışlar olacaktır. Nasıl kur korumalı da olduysa mevduat tarafında da bunlar olacaktır sevgili dostlar. Amerika tarafında ise enflasyon verisi açıklandı ve son bir yılın en düşük seviyesi geldi. %3 seviyesine tekrar geriledi enflasyon. Bu olumludur. Bu da Fed'in faiz indirimi beklentisini arttırmış oldu. Piyasalar mutlaka bunu fiyatlayacaktır. Gerek kripto tarafı, gerek altın, Amerikan borsaları, hatta gelişen piyasalar bile buna olumlu tepki verecektir. Kripto tarafında ise Donald Trump'ın kazanacağı beklentisi ve kripto paralara destek vereceği beklentisi var. Belki bu beklentiyle birlikte de yine kripto taraflarında özellikle Bitcoin'in önderliğinde destek görebiliriz diye düşünüyorum ben. Şimdi bir teknik anlamda şöyle bir bakalım nereye gidiyoruz. BIST 100'den başlayalım. BIST 100'de dolar bazlı grafik önemliydi. Biz öncelikle dolar bazlı grafikten şöyle bir bakmaya başlayalım sevgili dostlar.
Evet arkadaşlar, dolar bazlı grafiğimizi açtık. Bu güncel grafiğim benim. Şöyle hemen şunu bir günlük yapayım. Gördüğünüz gibi işte şu bölge 307 dolar bölgesine doğru bir sarkma oldu. Bizim için 320 dolar bölgesi önemliydi. İşte burası yabancı destek bölgesi diyorduk biz. Bu yabancı destek bölgesi şimdi güçlenmeye devam etti. Yabancılardan da olumlu haberler geliyor. İşte bu çok önemlidir sevgili dostlar. Ve Türkiye'nin önümüzdeki günlerde bir not arttırımı beklentisi var. Bakın bu çok önemli. Şimdi zaten gri listeden çıkmakla birlikte bizim borsamızda orta uzun vadeli yabancının gelebileceği beklentisi artmış durumda. Hakikaten de uzun vadede yabancı mutlaka bunu değerlendirecektir diye düşünüyoruz. Şimdi 320 dolar üzerinde duruyoruz. Geçen haftalarda biz 344 dolara kadar yükseldik arkadaşlar. Yabancılar burada geldi ama buradan tekrar çıkış yaptılar. Şimdi aynen buradalar. Göstergeler olumlu gözüküyor. İşte gördüğünüz gibi trend yukarı yönlü yönünü devam ettiriyor. Eğer böyle devam ederse yıl sonuna doğru 400 dolarları görmek bence hayal olmayacaktır. İşte zaten onu da hazırlamışız burada. Kırmızı bir çizgiyle. Yabancılar eğer gerçekten destek verirse veya vermezlerse bizim yine iç piyasamız oluşan beklentilerle birlikte işte not artışı olabilir, faiz indirimi olabilir. Bunlar borsayı desteklemeye devam edecektir dostlarım. Ve biz buradan öncelikle 360 dolar bölgesine, oradan da 380-390 dolar bölgelerine doğru gidebileceğiz. Dolayısıyla 2024 dönemini biraz daha böyle yerinde oturma dönemi olarak görebiliriz diye düşünüyorum ben. Şimdi buradan hemen geçelim altına bakalım. Hatta bir TL bazlı olarak bakalım. İşte TL bazlı da gördüğünüz gibi 11.135 zirvesine, direncine bir deneme olacak mı bakalım, bunu takip ediyoruz.
Yani 10.700, 10.800 hatta evet bu bölgede kaldığımız sürece arkadaşlar 11.200'ler bölgesi gelme ihtimali vardır. Ve asıl direnç bölgesi gördüğünüz gibi 12.500'ler bölgesidir. Hatta 13.000'e de uzanabilir. Ancak bu tabii ki gelişmelere bakıyor. Şu tehlikeli bölgeden uzaklaşmamız çok çok iyi oldu. Bu 10.000 seviyelere işte fırsat görülmüştü. Buradan yukarı gitti. Kısa vadeli satışlar oldu, düzeltmeler oldu ama o da fırsat görüldü ve yukarı doğru şu anda güçleniş devam ediyor sevgili dostlar. İlk etapta biz şimdi 11.100 bölgesinin kırılıp kırılmadığına bakacağız. Eğer kırılırsa burada yeni bir süreç başlayacak. 11.500, 12.000 diye gidecektir. Şimdi altına geçebiliriz. Gram altında da işte şu bölgeyi bir işaret etmiştik dostlar. Şurada dedik ki burası bir alım fırsatı olabilir dedik. Eklenebilir dedik. Ben de portföyüme ekleme yapmıştım. Daha aşağısını gelme ihtimali vardı ama ne oldu? Bakın burada tam bu da çizdiğimiz bölgeden yukarı döndü arkadaşlar. Şimdi 2500 direncinde bir duraksama oldu. Bu normaldir. Şimdi bu direnci biz zaten daha önce de denemişiz. Şimdi bunun güçlü bir şekilde kırılıp kırılmadığını takip edeceğiz. Eğer kırılırsa, birkaç günde burada kalırsa arkadaşlar şu bölgelerde, ondan sonra yukarı yönlü yeni bir süreç başlayacaktır. İşte 2600, 2700, 2800 diye yeni bir oluşum başlayacaktır. Tabii bunlar biraz zamana yayılacak şeyler. Hemen oldu bitti diye hemen birden olacak diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ama önemli olan şu işte önemli dirençlerin geçilmesidir. Gümüşü unutmayalım. Evet, gümüş de benim en çok beklentiye girdiğim bir enstrüman ve gümüş de gördüğünüz gibi güçlü şekilde devam ediyor. Aslında şu 28 bölgesine tekrar yeniden bir sarkma olur mu? 26'lar yeniden bir test edilir mi diye düşündük ama test edilmedi. Şimdi artık gümüşte de 32.80 bölgesi hedef olarak gözüküyor. Eğer buralarda bir deneme olursa ve kırılırsa tabii ki artık gümüşte de gördüğünüz gibi 35 seviyeleri, 36 seviyeleri devreye girecektir. Bitcoin tarafına bakalım hemen hızlıca. Bitcoin enflasyona fazla bir tepki vermedi. Amerika enflasyonu aslında iyi geldi ama gördüğünüz gibi Bitcoin'de baskı devam ediyor. Yani Bitcoin Amerika piyasalarından tamamen ayrılmış durumda.
Şimdi biz teknik anlamda baktığımızda şu bölge geri çekilmelerin fırsat olabileceğini söylemiştik. Daha önceki 52.000 seviyesine doğru bir yaklaşma oldu, geri çekilme oldu ama olmadı. Şu anda Bitcoin'de bir belirsizlik var diyebiliriz arkadaşlar. Ben niye buradan açtım? Asıl benim açmak istediğim yer, evet, burası. Burada çizgiler biraz karışık ama daha iyi yönlendiriyor arkadaşlar. Bu trend çizgilerini çizmek daha iyi yönlendiriyor. İşte şöyle bir kanal oluşumu var ve bu kanalın dibinden tekrar döndü. Şimdi buraları test edecek mi bakalım. Eğer 65.700 seviyelerine tekrar bir deneme gelirse ben bunu olumlu görürüm. Ve buranın kırılma ihtimalinde tabii ki yeni bir zirve olan, işte yeni zirve diyorum, eski o güçlü direnç bölgesi olan 72 binler devreye girecektir. Ama şu anda olumsuz hava devam ediyor diyebiliriz. Şu bölge önemli. İşte 63.600'e tekrar gelecek mi? Onun üzerinde tutunacak mı? O bölge önemlidir. Ama Bitcoin'de zaten iyi bir yükseliş olmuştu ve bunun sindirmesi yapılıyor. Bakın 25 binlerden 73 binlere kadar yükseldi arkadaşlar. Bunun bir sindirimi olacaktı zaten. Şu anda işte bakın önceki destek bölgesi şimdi yeni bir düşük seviye oluşturmuş. Bakalım buradan daha aşağı gidecek mi? Eğer şu kanal kırılırsa tabii ki daha aşağılarını bekleriz. 45 bin seviyeleri devreye girer. Ama şu anda bunu söylemek için erken. Şu anda gördüğünüz gibi 54 bölgesinden iki defa destek buldu. Bakalım takip edelim. Ama dediğim gibi şu 63 bin bölgelerinde iyi bir toparlanma, yani tutunum olursa yeniden 72 bölgelerini deneme ihtimali yüksek görünüyor. Evet arkadaşlar, bence böyle zamanlarda yerinde sıkı sıkı oturmak daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü bir döngüsellik var piyasada. Yani şöyle bir şeyler çok hareketli olduğu zaman gerek enflasyon tarafında gerek faiz tarafında piyasalarda böyle hareketli olunan dönemlerde arkadaşlar yatırımcı yerinde sıkı sıkı kalmalıdır. Çünkü bunlar bir geçiş dönemidir ve bu geçiş dönemlerinde siz işte bu dalgalanmalara, kısa vadeli dalgalanmalara yakalanırsanız üzülürsünüz. Nasıl üzülürsünüz? Aman piyasalar düşüyor, aman Piyasalar kötüye gidiyor diye panik yaparsanız o bulunduğunuz enstrümanda, yatırım yaptığınız enstrüman altın olabilir, ne bileyim mevduat olabilir, borsa olabilir, fon olabilir. Buradan hareket ederseniz arkadaşlar işte bu çalkalanma döneminde zarara uğrayabilirsiniz. Hani zarara uğramasanız da elinizdeki kazancı kaybetme riskiniz ortaya çıkar. Benim önerim her şey netleşene kadar, yani netlik çok önemli piyasalarda biliyorsunuz. Fluluk varsa bu belirsizlik ortamı oluyor. Belirsizlik ortamında da yatırımcılar kararsız olabiliyor ve bu kararsızlık ortamında siz yanlış kararlar verebilirsiniz. O yüzden bir şeylerin netleşmesinde fayda var. Çünkü önümüzdeki hikayeler belli. Borsada işte önümüzde ne var? Not arttırımı hikayemiz var. Faiz indirimi hikayemiz var. Avrupa tarafın Amerika, hatta Avrupa'da diyebiliriz. Evet, Avrupa Amerika tarafında faiz indirimleri süreci var. İşte enflasyonla mücadele süreçleri var arkadaşlar. Ne bileyim, bunlar çok önemli hikayelerdir. Bu önemli hikayeler de piyasalarda bir dalgalandırma oluşturabiliyor. Ne oluyor? Bir geçiş süreci oluyor. Şöyle bir allak bullak oluyor. İşte yatırımcılar bir oraya bir oraya hop oturuyor, hop kalkıyor. Ne oluyor? Piyasalarda hareketlilik oluyor. İşte siz de ne yapacaksınız? Yerinizde sıkı sıkı sağlam durmaya çalışacaksınız. Hatta böyle zamanlarda da mümkünse fırsatları yakalamaya çalışmak lazım. İşte biz burada grafiklerde önemli destekleri, önemli kırılımları gösteriyoruz arkadaşlar. İşte yeri geliyor nerede pozisyona girilmesi gerektiğinden de bahsediyoruz. İşte 10.000 seviyesinin altının fırsat olacağını söylemiştik borsada mesela. Oralarda güzel bir fırsat oldu. İşte gümüşte hala önünün açık olduğunu söylemiştik. Gümüş 28 seviyelerine kadar gelmiş. Hatta biz gümüşün 22 seviyelerdeyken bile çok iyi bir fırsat olduğunu, önünün açık olduğunu söyledik arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi gümüş 30'lu seviyelerin üzerine doğru hareketlenmiş durumda. Altının daha yolunun olduğunu söyledik. Enflasyona göre hisse senetlerinin çok ucuz kaldığını söyledik. Borsa ne kadar yükselse de birçok hisse senedi o beklenen getiriyi bir türlü sağlayamadı. Bu da ne oldu? O hisse senetlerindeki enflasyon karşısındaki o getiri pozisyonunu eksi olarak gösterdi. İşte böyle zamanlarda arkadaşlar zaten eğer bir yatırımcıysanız ve bu yatırımlardan gerçekten getiri elde etmek istiyorsanız sabırlı olmak zorundasınız. Demek ki bir müddet daha sabırlı olunması gerekiyor. Bitcoin'cilere söyleyeceğim de şudur arkadaşlar. Bitcoin gerçekten şu anda artık dünya tarafından kabullenen bir enstrüman haline geldi. Hatta bir yatırım aracına dönüştü. Ne oldu? ETF'ler çıktı. Bir takım işte yasalar çıktı. Bunlar hep yatırımcıyı korumak adınadır.
Ve bunlar da önümüzdeki uzun vadeli süreçte mutlaka meyvesini verecektir diye düşünüyorum. Bu videomuzda bu kadar. Tekrar yeni bir piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle yorumlarınızı eksik etmeyin. Videolarımızı paylaşın, beğenin. En azından bir teşekkürler yazın arkadaşlar. Yorum kısmı biraz zayıf kalıyor. Evet, videolar aslında kanalımız yeni bir kanal olmasına rağmen videolar iyi izleniyor. Ben memnunum şu aşamada. Çünkü birden böyle hemen kanalın çok büyümesini beklemiyorum ama yorumlar az kaldığını fark ediyorum. Sizler de mutlaka düşüncelerinizi yazmalısınız. Düşüncelerinizi paylaşmalısınız arkadaşlar. Bu konuda destek verirseniz sevinirim. Twitter'ımı da mutlaka takip edin derim. Orada güzel bilgiler paylaşıyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.